Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde üslü sayıların yeni tarz sorularını sizinle yapacağız. Şimdi ilk sorumuzdan başlayalım. Ne diyor bize soru? Bir sitede 4 tane apartman var. Her apartmanda 32 daire ve her dairede 16 pencere olduğuna göre bu sitede toplam kaç tane pencere var? Bir kere öncelikle 4 tane apartman olduğunu biliyorum. 4 tane apartman var. Her apartmanda 32 daire varsa toplam kaç daire olur? 4 çarpı 32 tane daire olmaz mı? Olacak. Bu kadar dairemiz var. Her dairede kaç tane pencere var? 16 tane pencere var. O yüzden ne diyeceğim? Çarpı 16 olacaktır. Bakalım 4 kime eşittir? 2'nin karesine eşittir. 32 2'nin 5. kuvveti, 16 da 2'nin 4. kuvveti olacaktır. Çarpmada tabanlar aynı. Üstler ne olacaktır? Toplanacaktır. 2, 5 daha 7, 4 daha 11. Demek ki 2 üzeri 11 tane pencere olacaktır. Bir sonraki sorumuza bakalım. Sonraki soru bize ne diyor? 2019 TYT sınav sorusunu yapalım. İnternet üzerinden yapılan 6 turluk bir yarışmanın ilk turuna 1 milyon yarışmacı katılıyor. Her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların 1 bölü 5'i eleniyor. Kalan yarışmacıların tamamı bir sonraki tura katılıyor. Buna göre 6. turun sonunda kalan yarışmacı sayısı kaç olacaktır? Bakalım. Şimdi burada teker teker şunu yapmayın. 1 milyondu, 1 bölü 5'i. 1 milyonu 5'e bölsen 200 bin. 200 bini elendi. Geriye kaç kişi kalır? 800 bin. Bu şekilde teker teker yazarsak işin içinden çıkamayız. Şöyle düşünelim. Burada 1 milyon yarışmacının 1 bölü 5'i elenirse kaçta kaçı kalır? 1 bölü 5'i gitti. Geriye 4 bölü 5'i kalmaz mı? Kalacak. 1 milyon demek zaten 6 tane 0 olduğu için 10 üzeri 6 olacaktır. 1 bölü 5'i gittiğine göre geriye 4 bölü 5'i kalır. Birinci turda 4 bölü 5. İkinci tur aynı şekilde 4 bölü 5 olmaz mı? Bu şekilde devam ediyor. 6 tura kadar 4 bölü 5. Kaç tane 4 bölü 5 oldu? 6 tane 4 bölü 5. Yani ne diyeceğim? 10 üzeri 6 çarpı 4 bölü 5 üzeri 6 olacaktır. Bu şekilde kalan üzerinden hareket edersem işimiz çok basit olacaktır. 10 üzeri 6'yı açalım. 10 üzeri 6 kime eşittir? 2 üzeri 6 çarpı 5 üzeri 6. Buna bakalım. 4 üzeri 6 bölü 5 üzeri 6. 5 üzeri 6'lar birbirini götürdü mü? Götürdü. Ne kaldı? 2 üzeri 6 çarpı 4 üzeri 6. Ben burada 4 yerine 2'nin karesi yazabilir miyim? Yazabilirim. Bir de 6 var. İfade ne oldu? 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 12. Tabanlar aynıysa üstler toplanmaz mı? Toplanır. Demek ki 6. turun sonunda kaç tane yarışmacı kalmış? 2 üzeri 18 tane yarışmacı kalmış. Bu şekilde kalan üzerinden hareket ettiğimizde basit bir şekilde sonucu bulduk. Gelelim bir sonraki soruya. Tropikal bir bölgede yabani bir bitkinin boyu her yılın sonunda 2 kat artıyor. Bu kısım çok önemli. Bak, tropikal bir bölgede yabani bitkinin boyu her yıl 2 kat artıyorun altını çiziyorum. Bak, burada bir kelime oyunu var. 2 katına çıkıyor demiyor. 2 kat artıyor. Yani boyu 1 metre ise 2 kat artırsan 3 metre olmaz mı? Bunu söylemeye çalışıyor. Bu hatayı yapmıyoruz. Başlangıçta boyu kaçmış? Boyu 1 metreymiş. Tamam. Başlangıçta boyu 1 metredir. Birinci yıl sonunda, her yıl sonunda 2 kat artmayacak mı? Bunun 2 katı nedir? 2'dir. 2 artır 3 olacak. Demek ki birinci yıl sonunda boyu 3 metre olacaktır. İkinci yıla bakalım. 2 katı nedir bunun? 6. 6 artır. Ne olacak? 9 olacak. Üçüncü yıl aynı şekilde 2 kat üstüne ekle artır. 2 kat ne olacaktır? 18. 9 da burada 27. Buradan kendimce bir bağıntı oluşturdum mu? Oluşturdum. Niye? Çünkü birinci yılda 3 üzeri 1 metre boyu. İkinci yılda 3 üzeri 2 metre. Üçüncü yılda 3 üzeri 3 metre. Ben bu soruyu artık çözdüm. 10. yılda ne olacaktır? 3 üzeri 10 metre olacaktır. Zaten benden ne istiyor? 10. yıldaki boyunu istiyor. Burada kelime oyununa dikkat edelim. 2 katına çıkarsa demişse 2 ile çarpacaktım. Ama 2 kat artıyor. Bir nevi 3 katına çıkmış oluyor. Bir sonraki soru. Başlangıçta bir kenar uzunluğu bir birim olan karenin 9. adımdaki en küçük karenin alanı nedir? Başlangıçta bir kenar uzunluğumuz, bakalım kenar uzunluğu kaç birimmiş? Bir birim. Burası bir birim. Onu yazdım.
Daha sonra her seferinde tabi burada yarıya inecek şekilde ayarlanmış. Bir kenarın yarısı ne olacaktır? 1 bölü 2 olmaz mı? Olacak. Daha sonra bu da kendi arasında 4 parça ayrılmış. Yine bu yarısının yarısı 1 bölü 4 olmaz mı? Olacak bir kenar uzunluğu. Sonraki adım ne olacaktır? 1 bölü 8 olacaktır. Her seferinde kenar iki eşit parça ayrılıyor. İki eşit parça ayrıldı, iki eşit parça ayrıldı. Birinci adım ne bulduk? Birinci adım 1 bölü 2. 1 bölü 2 ne demektir? 2 üzeri eksi 1. İkinci adıma bakalım. 1 bölü 4. 1 bölü 4 ne demektir? 2 üzeri eksi 2. Üçüncü adım 1 bölü 8. Yani 2 üzeri eksi 3 bulduk. Yine örüntümüzü bulduk bu şekilde. Üçüncü adım eksi 3. İkinci adım eksi 2. Birinci adım eksi 1. Dokuzuncu adım ne olacaktır? Dokuzuncu adımda 2 üzeri eksi 9 olacaktır. Tabi bu nedir? Bir kenar uzunluğu. Bir kenar uzunluğu 2 üzeri eksi 9 olan karenin alanı. Bir kenarı x olan karenin alanı bulurken x kare demiyor muyuz? Diyoruz. O zaman bunun alanı ne olacaktır? 2 üzeri eksi 9'un karesi olacaktır. Üstleri çarp. O da kime eşittir? 2 üzeri eksi 18'e eşit olur. Bir sonraki sorumuza bakalım. Sonraki soru, bir kültür ortamına bırakılan X, Y, Z bakterilerinin belli bir süre sonra ki sayıları 2 üzeri 60, 2 üzeri 45 ve 2 üzeri 3 üzeri 45, 5 üzeri 30. Bu bakterilerin son durumdaki sayılarını karşılaştırınız diyor. Bakalım X bakterisi sayısı ne olmuş? 2 üzeri 60. Y bakterisi nedir? 3 üzeri 45. Z bakterisi 5 üzeri 30. Aslında burada bizden ne istiyor? Bu üç sayıyı karşılaştırınız. Şimdi bu kadar büyük sayıları nasıl karşılaştıracağız? Bakıyorum üstlere 60 var, 45 var, 30 var. Üçünde ortak olan kim var? Hepsinde 15 var mı? Burada 15 çarpı 2, 15 çarpı 3, 15 çarpı 4. O zaman üstü 15 olacak şekilde ayarlamaya çalışalım. 2 üzeri 60 demek 2 üzeri 4'ün 15. kuvveti midir? Çünkü 15 çarpı 4 ne yapacaktır? 60. 45 demek 3 üzeri 3'ün 15. kuvveti midir? 15 kere 3 ne yapar? 45 yapar. 30 kime eşittir? 5 üzeri 2'nin 15.
Kuvveti. Hepsinin üstü 15 oldu mu? Oldu. Şimdi karşılaştırma yapabiliriz. Tabana bakıyorum. 2'nin 4. kuvveti. 2 üzeri 4 16 değil midir? 16'dır. 16 üzeri 15. 3'ün küpü 27. Tabi üstte kim var? 15 var. 5'in karesi 25 üzeri 15. En büyük olan bu durumda y olmuyor mu? Y oluyor. Y büyüktür. Sonra z. Sonra da x geliyor. Demek ki sıralaması ne olacaktır? Y büyüktür z'den, z de büyüktür x'ten olacaktır. Bir sonraki sorumuz ne diyor? İki arkadaştan Ali'nin 6 üzeri 5, Arda'nın 3 üzeri x lirası vardır. Arda'nın parası Ali'nin parasından daha fazla ise. Demek ki Ali'nin parası daha azdır. Ali 6 üzeri 5 küçüktür Arda'dan 3 üzeri x. Şimdi 6 üzeri 5'i açacak halim yok zaten. X'in en küçük değerini istiyor. Nasıl bulacağız? 6'yı açalım. 6 nedir? 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 5. Bunu yazdım. Küçüktür 3 üzeri x. 2'nin 5. kuvveti nedir? 32'dir. 32 yazdım. 3 üzeri 5 bir kalsın. Şimdi 3 üzeri x daha büyük olduğuna göre bir kere x'in içinde kesinlikle 5'ten büyük bir sayıdır değil mi? X'in içinde kesinlikle 3 üzeri 5 vardır. Bunu yazdım. Tamam. 3 üzeri 5 burada var, burada var. Yanında yazacağım sayı kesinlikle 32'den büyük olacak. 3 üzeri 2 alsam 9 olmaz. 3 üzeri 3 alsam 27 olmaz. 3 üzeri 4 alırsam. Sol tarafta ne vardı? 32 vardı. 3 üzeri 5 vardı. 3 üzeri 5'ler zaten eşittir. 81 32'den daha büyük. Bu ifade x değil miydi? X'ti. Çarpmada tabanlar aynıysa üstler toplanmaz mı? Toplanacak. 5 ile 4'ü toplarsam sonuç kaç çıkacaktır? 9 olacaktır. Demek ki x'in en küçük değeri ne olacaktır? 9 olacaktır. Yine çok güzel değişik bir soru tarzı diyebiliriz. Bir sonraki sorumuz ne diyor bize? Bir A ağacının boyu 2 üzeri 14 milimetre. Bu ağacın boyu ile bir B ağacının boyu toplandığında 2 üzeri 15 milimetre oluyor.
Bu ağacın boyu kaç milimetredir? Bakalım. A'nın boyu neymiş? A'nın boyu 2 üzeri 14. B'nin boyunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz B. Bunları topladığımda ne çıkmış? 2 üzeri 15 çıkmış. Eminim böyle bir soru gördüğünüzde A şıkkına direkt 2 üzeri 1'i koyarlar. Çünkü siz ne yaparsınız? Bu 2 üzeri 14 ise bu 2 üzeri 1 15 yapar. Şimdi biz toplamada direkt üstleri mi topluyorduk? Çarpma olsaydı haklıydınız. Ama toplama olduğu için böyle yapamayız. B'yi tek başına bırakmak için 2 üzeri 14 sayısını öbür tarafa atalım. Attım. Ne kaldı? 2 üzeri 15 eksi 2 üzeri 14. Toplama çıkarmayı hatırlarsak ne demiştim? Buradaki üstlerin aynı olması lazım ki toplama yapabilelim. 15'i 14'e benzeteyim. 2 çarpı 2 üzeri 14. Çünkü çarpmada üstler toplanıyordu. Eksi 2 üzeri 14 olacaktır. Bu durumda buna biz elma diyorduk. 2 tane elma var. Bir tane elmayı çıkarırsak bir tane elma kalır. Yani 2 üzeri 14. Demek ki B'nin boyu ne olacaktır? 2 üzeri 14'e eşit olacaktır. Bunu artık yani bir şekilde öğrenmemiz lazım. Mesela direkt biri size şunu söylese. 2 üzeri 20 artı 2 üzeri 20. Direkt toplasam ne olacak? 2 üzeri 21. Sadece örnek veriyorum. Ya da 2 üzeri 10 artı 2 üzeri 10. Topla. Direkt ne olacaktır? 2 üzeri 11 olacaktır. Bu da 2 üzeri 14 ile neyi toplarsam 2 üzeri 15 yapar? 2 üzeri 14'ü toplarsam 2 üzeri 15 yapacaktır. Bir sonraki menümüzde ne var? Ayşe'nin öğretmeni tahtayı şu eşitliklerle yazıyor. Tahtaya şu eşitlikleri yazıyor. 1 artı 2 eşittir 3 diyor. Bunu biliyoruz zaten. 1, 2, 4, 7'ye eşit. 1, 2, 4, 8, 15'e eşittir. Bunları zaten biliyoruz. Yandaki ifadeleri yazıp Aslı'ya şu soruyu soruyor. İfadesinin değeri kaçtır? Tabi burada Aslı ya da Ayşe. Bunun iki tane ismi var. Ayşe, Aslı. O şekilde düşünün. 1, 2, 4, 8, 16, 5, 12 sayıların toplamı. Hepsini teker teker toplayacak değilim. Bunlara bakıp bir mantık üretmeye çalışalım. Mesela 1 var, 2 üzeri 1 var. Bak, 2 demek 2 üzeri 1 demek. Kime eşittir? 3'e eşittir. 3 demek 2'nin karesi eksi 1 yazabilir miyim? Yazabilirim. Buna baktım. 1 var. 2 üzeri 1 var. 4 2'nin karesidir. Kime eşittir? 7'ye eşittir. 7 2'nin küpü eksi 1 değil midir? Eksi 1'dir. Buna baktım. 1, 2, 4 zaten 2'nin karesidir. 8 2'nin küpüdür. Bunları toplarsam 2 üzeri 4 eksi 1 olacaktır. Yani 16 eksi 1 15 olur. Biz mantığı ürettik mi? Ürettik. Bak en son üslü ifadenin bir fazlası eksi 1. Bir fazlası eksi 1 sonucu veriyor. Bir fazlası eksi 1. Bu durumda da sonuç benden ne istiyor? 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 512 2 üzeri kaçtır? Hatırlarsak 2 üzeri 9 değil miydi? Artık bu ifadenin cevabını rahatlıkla bulursunuz. Ne olacaktır? Bir fazlası eksi 1. Yani 2 üzeri 10 eksi 1'e eşittir. Gerçekten öğretmen Ayşe'ye çok güzel bir soru sormuştur. Bir sonraki sorumuza bakalım. Soru ne diyor? Ezgi 2'nin pozitif kuvvetlerini, Aslı da 4'ün pozitif kuvvetlerini tahtaya yazıyor. Ezgi 2 üzeri 15'e kadar, Aslı da 4 üzeri 10'a kadar yazıyor. İkisinin ortak yazdığı kaç tane sayı var? Öncelikle bir Ezgi'ye bakalım. Ezgi ne yazıyor? Ezgi'nin yazdığı sayılar. Pozitif kuvvetleri 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4 devam ediyor. En son 2 üzeri kaça kadar gidiyor? 2 üzeri 15'e kadar. Aslı'ya gelelim. Aslı ne yazıyor? Aslı 4 üzeri 1, 4 üzeri 2, 4 üzeri 3 şeklinde yazıyor. En son kaça kadar? 4 üzeri 10'a kadar yazıyor. Benden ne istiyor? İkisinin ortak yazdığı sayı. Ben Aslı'yı bir Ezgi'ye benzeteyim bakalım. 4 2'nin karesi değil midir? 2'nin karesi. 1 var. 2 kere 1 ne olur? 2 üzeri 2. Yine 2'nin karesidir 4. Üstte 2 var. Üstleri çarp. 2 üzeri 4. Diğeri ne olacaktır? 2 üzeri 6 diye devam ediyor. Bunları zaten Ezgi söylememiş miydi? Demek ki Aslı sadece 2'nin çift kuvvetlerini söylüyor. Yani 2, 4, 6, tabi bunlar kuvvettir. Ondan sonra kaça kadar gidecektir? 8'i bir deneyelim bakalım. 8. 4 üzeri 8 demek 2 üzeri 16 değil midir? 2'nin karesinin 8. kuvveti. 2 üzeri 16'yı bu zaten söylememiş. Demek ki söyledikleri sayılar nedir? 2 üzeri 2, 2 üzeri 4, 2 üzeri 6 şeklinde olacaktır. Bu durumda 3 tane ortak sayı söylemiştir. Yine güzel bir soru diyebiliriz.
Tabi devam edelim. Aslında buradan devam etsek. Bundan sonra 4 üzeri 4 demeyecek mi? 4 üzeri 4. 4 üzeri 4 demek 2 üzeri 8. 2 üzeri 8 de var. Değil mi? 4 üzeri 5 demek 2 üzeri 10. 4 üzeri 6, 2 üzeri 12, 2 üzeri 14'e kadar devam edecek değil mi? Sonuçta bu 15'e kadar gelmiş. O yüzden 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sayı ortak söylemişler. Yani burada o ince noktayı iyice bilmemiz gerekiyor. Bir sonraki sorumuz. Ne diyor bize? Arkadaşı Anıl'a aklından bir sayı tutmasını istiyor. Anıl da şunu diyor: tuttuğum sayı bir tam sayı değil. Arkadaşı şunu diyor: sayı bulamadım. Anıl bu sefer şu şekilde bir ipucu veriyor. Tuttuğum sayı 3 ile 4 arasında ve bu ifadeleri vermiş. Anıl'ın tuttuğu sayıyı arkadaşı şimdi bulabilir mi? Tabii bunu söyledikten sonra arkadaşı hemen buldum demiş. Tabii bunlara bakıp buldum demiş. Biz de bulalım. 5'in kaçıncı kuvveti 27'ye yakındır? 5'in ikinci kuvvetini alsam daha küçük. Üçüncü kuvvetini alsam daha büyük. Demek ki x sayısı 2 ile 3 arasında bir sayıdır. Bu olmaz. 7'nin kaçıncı kuvveti 48'e yakındır? 7'nin şimdi birinci kuvvetini ve ikinci kuvvetini alsam. Çünkü 7'nin ikinci kuvveti 49'dur. Daha büyük. Birinci kuvvetini alsam daha küçük olacaktır. 1 ile 2 arası. 3'ün kaçıncı kuvveti 60'a yakındır? 3'ün üçüncü kuvvetini al ve 3'ün dördüncü kuvvetini al. 3 üzeri 3 27 daha küçük. 3 üzeri 4 81 daha büyük. Demek ki x sayısı nedir? 3 ile 4 arasında bir sayıdır. Diğerine de bakalım. 2'nin 5. kuvveti kaç? 32 daha küçük. Peki 2'nin 6. kuvveti kaç? 64 daha büyük. X buradan 5 ile 6 arasında çıkıyor. Bizden ne istiyordu? Tuttuğu sayı 3 ile 4 arasında bir sayıdır. O yüzden cevabımız ne olacaktır? C şıkkı olacaktır. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde kareköklü sayılarda sizinle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.